Birinci 2, 3, altı yedi sekiz dokuz on 10, bir iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz on on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz on on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz on on iki on üç on dört 60, 65, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 85, 85, 85 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.